Şu anda köydeyiz, bakın. Yukarı çıkalım, hadi gelin. Gelin. Bakın gördüğünüz gibi orada fındık var. Fındığımızı yaptık babaannemler. Hadi gelin. Şimdi sessizce yukarı çıkalım. Babaanne merhaba de.
Merhaba.
Aslan sen de de.
Merhaba.
<laughs> Hadi gelin.
Abla yine bak, yine bak.
Bunlar <laughs> Fındık.
Merhaba.
Fındığımız güzel değil mi arkadaşlar? Videolarıma abone olun fındık için. Gelin. Yukarı çıkalım. Hadi gelin. Yukarı çıkalım. Belki köpeğimiz gelirse köpeğimizi de göstereceğim. Hadi gelin. Gidelim. Her şeyimizi yapalım gelelim. Yuhu! Deyin. Şimdi gidiyoruz ileri doğru birazcık. Şimdi şuradan böyle bir saat 2 saat falan şeyleri göstereceğim bakın. Köyümüzün yeri çok güzel. Manzarayla karşılıklı. Böyle. Şimdi kendim de göstereceğim bir dakika. Bakın. Merhaba. Bir videom daha vardı. Ela Nehir'in yayla gezisi diye. Onu inşallah umarım izlemiştirsiniz. Videolar, ondaki videoma da abone olun lütfen. Şimdi biraz böyle kendime çevireceğim fındığın oraya inene kadar. Haydi. Gelin. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi ileri doğru gidebildiğim kadar gideceğim. Gelin bir dakikalık yukarı çıkalım. Ay fındık bırakmamışlar. Size fındık gösterecektim. Bırakmışlar. Korkuyorum oraya yani gösteremeyeceğim. Gelin. Bakın elma. Şimdi gelin. Bir de fındık göstereceğim. Gösteremediğim fındığı. Hadi gelin. Çıkalım. Bu babam. Bu da köpeğimiz. Gel yukarı koşalım. Gelin. Yukarı koşalım. Bakın şu köpeğimiz arkadaşlar. Bakın ne kadar tatlı. Diç adı. Yatıyor orada. İzleyelim. Ayrıca dedeme çağırmıyor da içeri girelim.
Arkadaşlar şu anda içeri gidiyoruz. İçerisi böyle. Dedem orada. Ateşliğimiz de var. Burada mısır falan da yapıyoruz. Bereketimiz bol. Çırıklarımız. İşte. Dede. Merhaba de.
Ne?
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Dedem yatıyor, hasta gibi olmuş sularımız. Böyle. Buraya açıp şimdi size manzarayı göstereyim. Fındık her şey. Burada. Bakın bahçe. Fındık. Bakın fındığı görün orada bir saat. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda buradayız. Köydeyiz. Buraya çıkıp böyle manzaramıza bakıyoruz her gün ya da her hafta bilmiyorum. Gelin şimdi gidelim. Haydi. Merhaba. Arkadaşlar inşallah bir videomu izlemiştirsiniz. Onu çok çekmiştim. Çekememiştim biraz. Gelin şimdi. Bakın bu köpek.
Abla gelin de fındık.
Tamam.
Bana versene. Anam. Ben yatlandım da. Ben yatlandım da.
Gelin hadi birazcık yukarı çıkalım. Haydi. Bugün böyle geçti zamanımız. Geçtiği için de mutlu oldum.
Arabanın
İşte böyle. Geçtiği için her zaman mutlu oldum. Babam bizi bugün getirdi. Tavukluğa gittik. Keşke orada da çekseydim sizin için. Bakın.
adımımı attım oraya.
Böyle işte zamanlarımız geçiyor. Geçtiği için mutlu oluyorum. İleri doğru gidebilsem de size ileriyi göstersem keşke. Şuraya çıkıyoruz biz.
Telefonunu çıkamazsın oraya.
Gelin bakın. Richie! Şimdi onu yakından. Murat çok yakından gözüküyorsun. Arkadaşlar çok susamış köpeğimiz. Şimdi onun yanına gideceğiz biraz. Kısalım şimdi. Ay. Uğur unutmayın her zaman. Uğur tazeliğin güvencesidir. Uğur. Uğur derin dondurucu. Tazeliğin güvencesidir. Uğur.com. Uğur. Yetkili servis. Her zaman yanımızdadır. Uğur derin dondurucu. Uğur. Tazeliğin güvencesi. Numara.
Abla, abla, abla.
Hı.
Şöyle de Uğur arabada.
Uğur arabası arkadaşlar bu. Uğur arabası. Aslan merhaba da arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Bunlar köpeğimiz.
Bu da bizim köpeğimiz.
Richie.
Bu da benim.
Bakın nasıl şey. Akıllı.
Bu da babam Miko.
Bay bay, videolarıma her zaman abone olun.